Herkese merhabalar, mutlu günler değerli futbol severler. PES FIFA Global stüdyolarındayız yine ve mücadelenin anlatımı boyunca sizlerle birlikte olacağız. Ben Arda Emin Zevkliler ve hemen yanı başımda değerli yorumcum Çağatay Kuş her zaman olduğu gibi yerini aldı. Hocam hoş geldiniz.
Hoş buldum sevgili Arda. Dilerim keyifli bir mücadele olur.
Dileriz hocam. Şimdiden ağzına sağlık. Stadyumda müthiş bir atmosfer var. Taraftarlar yerlerini aldılar. Gerçekten coşkulu bir atmosfer var değerli izleyiciler. Muhabir arkadaşımdan kulağıma gelen bilgilere göre 4-3-3 dizilişiyle sahada göreceğiz bugün onları.
Evet, klasik 4-3-3. Öngördüğümüz bir dizilimle sahadalar.
Evet hocam, beklentimiz bu yöndeydi bizim de zaten. Mücadele başladı.
PES FIFA Global iki takıma da başarılar diler. İyi seyirler.
Kaleye doğru. Son vuruş başarısız. Luyindama. Forvet hattına doğru. Ali Musrati. Rachid Ghezzal. Kanada oynadı. Şimdi kontra atak fırsatı. Birisi sonuç verdi, top el değiştirdi. Ve Rachid Ghezzal. Orta alanda karambol şans arıyorlar. Chamberlain. Kaleye doğru. Defans attı. Rahat bir nefes aldı orada.
Tehlikeli pozisyondu.
Kesinlikle hocam. Bir pas. Svensson. Rachid Ghezzal. Müdahale zamanında. İleri uzattı. Pas yerini buldu. Svensson.
Rachid Ghezzal. Bir orta şimdi. Helton Leite kontrolü altında. Maçta temponun biraz düştüğü anlardayız.
Tempo düştü, sakinleşti oyun.
Düştü hocam. Şimdi Batkui. Gidemedi, kaptırdı. İleri oynadı. Masuaku. Çalan düdük ilk 45 dakikayı sona erdiriyor. Evet. Evet, oldukça heyecanlı bir mücadele oluyor. Fakat her iki takım da şu ana kadar gol sessizliğini bozmuş değil değerli izleyiciler. Bakalım neler olacak. Hocam ilk yarı için değerli düşünceleriniz neler?
İlk 45 dakikada oldukça göze güzel gelen bir oyun vardı sahada sevgili Arda. Ancak ikinci devre taktiksel anlamda birkaç değişiklik olması kaçınılmaz gibi duruyor. Bakalım izleyip göreceğiz.
Ağzına sağlık hocam. Bakalım izleyip göreceğiz. Evet, ilk 45 dakika golsüz tamamlanıyor. İkinci yarıda gol sesi gelecek mi? İzleyip göreceğiz.
PES FIFA Global.
Bir şut. Uzaklaştırdı topu. Öne doğru gönderiyor. Güray. Güray Vural öne doğru uzatıyor. Masuaku. Evet, ikinci yarı tüm hızıyla devam ediyor değerli izleyiciler. İki takımın da gol arayışları var. Skorda değişiklik yok. Şimdi pasını aktarıyor. Şimdi Cenk. Hata sürdürüyor. Zoru başardı. Bu fırsatı değerlendiremiyor. İnanılacak gibi değil. Hani bu nasıl kaçar denilecek bir pozisyondu. Masuaku. Şimdi Cenk. Bir şut. Ve gol! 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 Top filelerle buluşuyor. Gol geliyor değerli futbol severler. Tribünlerde sevinç var. Gol anını yaşıyoruz şimdi. Top çok iyi falso aldı. Müthiş bir şut çıkardı oradan. Ve çok güzel bir gole imza atıyor. Evet hocam.
Kesinlikle güzel gol.
Evet.
Antalyaspor bir oyuncu değişikliği daha gerçekleştiriyor şimdi. Skor 1-0. İleri uzattı. Bertu Yıldırım. Atak etkili. Bertu. İleri uzun bir top. Savuşturuyor tehlikeyi. Yapıyor ortasını. Ali Musrati. Maçın sonlarına doğru yaklaşıyoruz ve skor 1-0. Freddy uzun oynadı, doldurdu. Ve bir kontra atak şansı şimdi.
Hızlı çoğalabilirlerse tehlikeli olabilir.
Pas geçmedi. Rakip. Topu iyi taşıdığı taraftardan alkış aldı. İyi yükseldi. Şimdilik tehlike savuşturuldu. Antalyaspor. Gol Sinan Gümüş. Bu arada evet son düdük çaldı. 90 dakika bitti. Beşiktaş kazanıyor. Evet, karşılıklı atakların ve pozisyonların olduğu güzel bir maç oldu. Fakat top filelerle bir kez buluşabildi. Mücadele 1-0 sona erdi. Evet, bugünkü maçı nasıl özetleyebiliriz sevgili Çağatay Hocam?
İki takım oyuncuları da oldukça güzel mücadele etti. Karşılıklı atakların ve zaman zaman top kayıplarının olduğu bir mücadeleydi. Fakat bana soracak olursan çok güzel bir mücadeleydi Arda.
Kesinlikle hocam. Ağzına sağlık. Evet, bugünlük bize ayrılan